Yemeksepeti yanında, aklındaysa kapında.
Selamlar herkese. Bugün Yemek Sepeti'nden atom sütlaç. Bunu yeni duydum. Bayağı gösterişli bir şeye <laughs> benziyor. Sizler de böyle Yemek Sepeti'nden çeşitli siparişler verebilirsiniz. Yeni tatlar tadabilirsiniz. Yenilenen Yemek Sepeti uygulamasıyla binlerce farklı restorandan siparişlerinizi verebilirsiniz diyelim ve Galatasaray Gaziantep Spor maçı analizine geçelim. Misafir ekip Gaziantep'le başlayalım. Gaziantepspor aynı zamanda 10 puanla ligin zirvesindeki takımlardan bir tanesi ve sezona da çok iyi bir giriş yaptılar. Ağırlıklı olarak 4-2-3-1 oynuyorlar ama biraz daha 6 numaralı Jevtovic biraz daha geriye doğru gelip Furkan da biraz 8 gibi oluyor ve biraz asimetrik, yani buradaki Maxim 10 numaraları da biraz önde duruyor ve asimetrik bir üçlü tercihleri var. Tıpkı Galatasaray gibi. Galatasaray'da Torreira, Oliveira ve Mertens'le asimetrik bir duruş. 6-8-10'u birlikte oynama gibi bir duruşta bulunuyorlar. Gaziantep'te aynı şekilde Jevtovic, Furkan ve Maxim'le bunu yapıyor. Onun dışında dizilişler neredeyse aynı. Birebir aynı denebilir. Oyuncu tiplemeleri de benzer. Santrforlarında Figueiredo var. Sağ kanatta eskiden Fenerbahçe'den hatırladığımız Markovic var ve sol kanatta da Mustafa Eskihellaç görev yapıyordu. Sadece geçtiğimiz hafta sakat olduğu için Galatasaray altyapısının eski futbolcularından Mirza Cihan oynadı onun yerine. Gaziantepspor yazarı Mustafa Teke'den aldığımız bilgiye göre de Mustafa Eskihellaç iyileşmiş ve bu maçta da onun da oynama ihtimali var. Ya Mirza ya da Mustafa Eskihellaç oynayacak. Muhtemelen eğer Mustafa Eskihellaç iyileşmişse, ki öyle olduğunu öğrendik, muhtemelen Mustafa Eskihellaç oraya geri dönecektir. Normalde sağ kanat oyuncusu Mustafa Eskihellaç ama sol kanatta görev yapıyor Gaziantepspor'da. Savunmada sol bekte Halusek'leri yeni transferleri ve gerçekten çok iyi bir performans sergiliyor. Bence bu sezonun yapılmış en iyi transferlerinden bir tanesi Anadolu'da, hatta genel olarak ligde diyebiliriz. Bir tek yaşı var, 30 yaşlarında falan ama gerçekten kaliteli bir oyuncu ve çok ciddi pozitif bir etkisi oldu. Aslında Gaziantep geçen sene düşme potasının sadece bir sıra üzerinde yer almış olmasına rağmen bu sezona bu kadar iyi başlaması şaşırtıcı ve bunu sadece 3 transferle, ilk 11'e sadece 3 yeni transferle yapmaları da aslında şaşırtıcı. Hani bütün kadroyu değiştirdiler, yeniden süper bir kadro kurdular da Lig 3. ligin üst sıralarına tırmandılar gibi bir durum söz konusu değil. Sadece 3 yeni transfer var ama 3 yeni transfer de nokta atışı oldu işte. Bir tanesi Hanousek, bir tanesi Markovic. Markovic bu arada Fenerbahçe'dekinden çok farklı değil. Yani yine çok iyi sekansları da var. Aynı maç içinde de çok istikrarsız. Bazen de çok net gol pozisyonlarını da harcıyor. Ama yine de etkili bir oyuncu, çabuk bir oyuncu, hızlı bir oyuncu ve oyun görüşü de olabilen bir oyuncu. Üçüncü transferleri de Jevtovic. Tabii bazen işte Mustafa Eskihellaç da katılıyordu ilk haftalarda. Ama geçen mesela Antalya'yı 5 attıkları maçta Mirza da geçen seneden oyuncuydu. 8 oyuncu aslında geçen sene o düşme potasının üzerinde kalabilen takımdan da ama Jevtovic, Hanousek ve Markovic 3 tane nokta atışı yapınca takımın bütün çehresini değiştirebiliyorsunuz. Bir de takım geçen seneden Kötü de olsa birbirine bir adaptasyon yakaladı. Bu sezona gerçekten güçlü bir giriş yapmış oldular. Bu arada sonradan oyuna giren, sezonun ilk haftalarında yoktu. Sonradan oyuna giren Antalya maçında ve çok da şık bir gol atan Sagal'ın da bu maçta belki sol kenarda başlama ihtimali olduğunu düşünüyorum. Figueiredo'nun çok formda bir başlangıç yaptığını, Maxim'in her zamanki gibi etkili olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi Galatasaray'ı dizelim ve onun üzerinden devam edelim. Evet, Galatasaray'ı da dizdik. Gaziantep sezona çok iyi başladı demiştim ama bir zayıf karınları var. Geçen sezonlardan beri devam eden. Stoperlerinde hem Ertuğrul kalite olarak düşük kalitede bir oyuncu, pozisyon hataları çok yapan bir oyuncu ve ekseni etrafında ağır bir oyuncu. Hem de Djilobodji de fizik olarak çok üstün bir oyuncu olmasına ve çok iyi ters toplar, uzun toplar atabilmesine karşın o da konsantrasyon sorunları çok yaşayan bir oyuncu. Dolayısıyla ilk 4 haftada bekleneni veremeyen Seferovic için belki de kendisini göstermeye en müsait maçlardan bir tanesi. Çünkü bu ikili kötü markaj yapıyor, kötü pozisyon alıyor, boşluklar bulabiliyorsunuz ve ağırda kalabiliyorlar. Seferovic'in bu maçta tam Icardi iddiaları da şeyken, yangın yerine dönmüşken ortalık, belki performans gösterip tekrar kendini kanıtlama maçı olabilir. Aynı zamanda Dries Mertens hem Jevtovic hem de Furkan. Furkan zaten bir ön oyuncusu, 10 numaradan orta sahaya evrilmiş bir oyuncu Bursaspor altyapısından. Hem de Jevtovic de bir 8 numara gibi oynadığı için biraz daha 4-2-3-1'e döndükleri için sık sık Maxim çünkü biraz forvet gibi özellikle savunmada önde kalıyor. Burada geniş boşluklar bulabilir iki stoperin önünde ve özellikle iki stoperin kötü pozisyon almaları ve dağınık savunma yapmalarını da Mertens'in üstün oyun zekası cezalandırabilir diye düşünüyorum. Hanousek'in çok çıktığı, çok hücuma bindirdiği yerde Yunus'un bu maçta çok daha fazla savunma desteği vermesi gerekebilir. Ama Galatasaray'ın savunma bekleri arasında en güçlü duran oyuncusu Sacha Boey'un sağ tarafta olması da Galatasaray için bir avantaj. Çünkü Mustafa Eskihellaç da oynasa, Sagal da oynasa burada fiziğiyle zorlayan güçlü, dinamik oyuncular ve Hanousek de sürekli bindiriyor. Gaziantep bu kanattan defalarca deneyen, zorlayan bir takım ve onların önünde Sacha Boey'un olması da Galatasaray için bir avantaj olacak. Santrfor'da Figueiredo Galatasaray'ın stoperlerini zorlama konusunda, fiziksel zorlama konusunda dezavantajlı bir oyuncu. Figueiredo ilginç bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu. Ama Galatasaray'ın iki stoperi Nelson ve Abdülkerim'in benzer zaafları var. İkisi de çok uzun değil. O yüzden Cornelius gibi çok uzun boylu bir oyuncuyla eşleştiklerinde mesela Trabzonspor maçında Cornelius kafayla indirdiği ve Djaniny'nin direkten dönen pozisyonu var mesela. O tip doğal sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Çünkü 1.95'lik bir oyuncu geldiği zaman 10-15 santim kısa kalabiliyorlar ve bu bir problem olabiliyor ikisi için. Veya ikisi de mesela çok hızlı oyuncu değil ve ligin ilk haftasında Haji Wright gibi çok hızlı, geniş mesafede puleli bir santrfor geldiği zaman problem yaşayabileceğini söylüyorduk zaten. O Antalya maçının önünde de söylemiştim Haji Wright uzayabilir diye. Hem bir tane Muslera'nın karşı karşıya da çıkardığı pozisyon hem aldığı penaltıda Haji Wright'ın da Cornelius gibi direkt fiziksel üstünlüğünü kullanarak pozisyona girdiğini biliyoruz. Yani bu stoperlere karşı çok süratli, patlamalı deparlı bir santrforda veya çok uzun boylu hava toplarına çok hakim santrforda Doğal olarak fizik avantaj elde edebiliyor Nelson ve Abdülkerim'e. Ama Figueiredo gibi fizik kalitesi çok üstün olmayan stoperlere karşı da üstünlük kurabiliyorlar. Çünkü özellikle Nelson fiziğiyle forvet avlayan tipte bir, ezen tipte bir stoper değil. Hep zekasıyla, oyun aklıyla, hep doğru pozisyon alarak, çok yüksek konsantrasyonda kalarak, yani Djilobodji'nin tam 180 derece farklı olan hali stoperde Nelson. Djilobodji fiziğiyle ezerek savunma yapmaya çalışırken Nelson aklıyla savunma yapan tipte bir oyuncu ve Figueiredo da santrforlukta aklını kullanarak iş yapabilen tipte. Çünkü o da çok hızlı değil veya çok güçlü değil. Nelson'un eşleşmek isteyeceği tipte bir oyuncu Figueiredo. Abdülkerim de benzer şekilde. Figueiredo'nun son Antalya maçını izlerseniz zaten nasıl bu seviyelerde kaliteli bir oyuncu olduğunu anlayabiliyorsunuz. Yani ne çok hızlı ne çok uzun ve güçlü ama Antalya maçında iki tane sol ayağıyla ayak içi, bir tane yakın direğe atıyor, bir tane uzak direğe atıyor. Sonra üçüncü golü de sağ ayağıyla yakın direğe atıyor. Her iki ayağıyla da ayak içi ve ayak üstü vuruş yapabilen, Fenerbahçe'ye orta sahadan attığı bir gol vardı hatırlarsınız. Vuruş gücü ve iki ayağını kullanma becerisi olan bir oyuncu. Yani tutamadığınızda bir anlık konsantrasyon kayıplarında sizi cezalandırabilen iyi bir bitirici Figueiredo. Maxim de iyi bir bitirici. İyi duran top atan ve hareketli topa da vuran. Ama hem Maxim hem Figueiredo ağır oyuncular. Ve Galatasaray savunması da doğru pozisyon alabiliyor. Ve Gaziantep, hakkını verelim, ilk 4 haftada özellikle mesela bir Ankaragücü maçı var. 1-0 kazanmalarına rağmen kendi kalelerine isabetli şut attırmadılar ve rakip kaleye tam 20 tane şut attılar. Yani o maçın en az 4-0 falan bitmesi lazımdı. 1-0 bitti. Antalya'ya karşı da daha çok şut atan taraflardı. Bir tek Sivasspor'la berabere kaldılar. Geri kalan tüm maçlarını kazandılar. Zaten Sivas maçında da rakibinden 2 kat daha fazla isabetli şut atan, daha fazla şut atan takımdı. Bir tek Sivas maçında rakibinden daha çok toplu oynadı. Onun dışında ağırlıklı olarak topu rakibe bırakan, %20'ler %30'larla falan toplu oynayan, hatta yani çok düşük toplu oynayan ama hepsinde de rakibinden çok daha fazla şut atan bir takım olmayı başarmışlar. Şu anda istediklerini, Erol Hoca'nın istediklerini, yani topla az oynayıp daha net kontra atak ve pozisyonlar bulma oyununu gayet iyi oynayabildikleri bir dönem ve 4 hafta itibariyle de hakkını vermek lazım. Gerçekten çok iyi işler yaptılar ama bu maçta en zorlu sınavları olacak ve Galatasaray'da Dries Mertens gibi, Kerem gibi bu kötü savunma, yani dağınık savunmayı cezalandırabilecek topsuz koşu elemanları da var. Seferovic de artık kendini göstermek isteyecektir. İç sahada taraftar avantajı da var Galatasaray'ın. O yüzden Gaziantep için hiç kolay bir maç olmayacak ama ben keyifli bir maç izleyeceğimizi de düşünüyorum. Ve iki takıma da başarılar diliyorum. Umarım güzel bir maç izleriz. Yemek Sepeti'nin sunduğu analiz masasının sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yemek Sepeti yanında, aklındaysa kapında.